Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bakın arkada kim var? <laughs> Börülcem. <laughs> İş görüşmesi de gelmiş. Hemen bize böyle yakın bir tarafta diş estetik değil mi galiba çalışacağın yer? Diş estetik operasyon yeri. <laughs> Öyle mi diyeyim? <laughs> Sonrasında zaten onların da araba vardı tamirde. Onu da Samet getirecekti. Hadi dedik Hande sen de gel, birlikte yemek yedik şimdi. Artık bugün çok mutluyum Hande. Kulağım açılacak sonunda.
İnşallah.
Şimdi Hande de gelecek bizimle birlikte, kulağımı açtırmaya gidiyoruz. Tamire benim kulak gidiyor şimdi. <laughs>
Artık duyacağım çok şükür.
Ay çok şükür ya. Hande geldiğinden beri diyorum ki bir şey söylüyor. Ne? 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 <laughs> Şarkı var öyle bir tane. Gerçekten çok kötü. Hiçbir şey duymuyorum. Bu arada bugün gittim yine işte meyvelik arıyorum biliyorsunuz uzun zamandır. Gittim yine her yeri alan talan ettim. Hande'ye de anlattım az önce. Hiçbir yerde meyvelik bulamıyorum. Şu bizim hemen şurada bir tane plastikçi var. Oraya baktım. Orada bir tane buldum. Ama o onun benim istediğim gibi değil. Yani alt kısmı metal. İşte hatta Hande'yle de onu konuştuk. Aşağısını böyle boyasam sprey boyayla güzel olur mu diye düşündüm. Çünkü Hande gold'tu. Benim eve de hiç gold yakışmaz.
Yok be, gold güzel olmaz.
Zaten hani gold, bazı insanlar gold yapıyorlar evlerine ama ben hoşuma gitmiyor goldlu. Bir sesler geliyor ha.
Ben telefondan çıkıyorum.
Senin telefondan mı geliyor? <laughs> Ben garipten sesler duyuyor olabilirim. O kadar duymuyorum yani arkadaşlar. Hatta bugün yine video editleyemedim. Artık akşama sırayla oturacağım. Hepsini editleyeceğim. Artık patır patır videolar gelmeye devam eder. Zaten şu anda videoları çoktan izlemiş olursunuz diye tahmin ediyorum. Biz şimdi çıkıyoruz. Doktora gidiyoruz. Doktordan çıkışta tekrardan görüşürüz. Krizi. <laughs> Telefonu düşürüyorduk çünkü.
Başladık hadi.
Küçük çaplı bir kalp krizi geçiriyorduk. Çünkü telefonu düşürüyorduk arkadaşlar. Hande'ye dedim ki sen beni çek. Doktordan geldim. Şu poşetin hışırtısı. Şu montumun böyle <laughs> hışırtısı. İnanılmaz her şeyi duyuyorum. Ay şu an çok mutluyum Hande.
Evet.
Doktor ne kadar çok uğraştı arkadaşlar ya. Şu kulağımı ben damlatmamıştım. Ben bunu tıkalı değil gözüyle gittim. Ama meğersem bunun içerisinden, yani abartmıyorum, şu kadar bir kir çıktı. Samet de gördü. Simsiyah. Samet diyor ki hatta pamuk sandın değil mi aşkım onu?
Ben vallahi öyle sandım, bilmiyorum ya.
Pamuk gibi böyle bir şey çıktı dedi. Ay şu sesi de çok net duydum. Ondan sonra işte şuna geçti ama buna çok uğraştı zaten. Bu kuru olduğu için. Ama bundaki kir daha çabuk çıkarıldı. Oksijenli su falan yapıldı. Sonra buna biz damlatıyorduk gliserin. Meğerse biz bunu kolay açılacak sanıyorduk. Ama bu bayağı daha çok uğraştırdı. Gliserini siz olun, daha çok damlatın. Hani bunu hep doktor da söyledi. Gliserini dedi daha çok damlatıp biz iki damla damlatmıştık. Hiç faydası olmamış. O yüzden uğraştı bayağı bir ama sonuç olarak ikisi de temizlendi. Yepyeni bir dünyaya merhaba dedim. Ya her şeyi çok net duyuyorum. Şu anda belki de biraz bağırarak konuşuyor olabilirim. Neyse şimdi gelirken de şunları aldık. Böyle bir sprey boya.
Ben bugün meyvelik aramıştım. Ondan sonra bunu bulmuştum hemen böyle yakın bir yerde. Hande'ye de göstereyim dedim. Samet'e de göstereyim. Onların da fikrini alayım dedim. Şimdi bu sprey boyayı neden aldım? Ben gold söylemiştim sizlere de. Gold bir şey kullanmayı pek sevmiyorum evimde. Pek de yok zaten bende gold. Ama bu kısmı çok büyük. Portakal, aşkım muz, mandalina böyle güzel bir dekor olur diye düşündüm mutfakta. Şöyle şununla şurayı boyayacağız arkadaşlar. Sizinle birlikte yaparız zaten onu da yine. Buradan sökülüyor zaten. Hani buna da temas ettirmeyeceğim. Buradan sökülecek. Güzelce bunu boyayacağız. Sonuca bakacağız birlikte. Buraları da birazcık gold. Şöyle Hande sen demiştin değil mi? Ojeyle geçebilirsin diye.
Olabilir yani. Beğenmezsen yaparsın. Bir böyle bir dene.
Evet, ojeyle geçebilirsin dedi. Bilmiyorum, buraları çok sırıtmaz diye düşünüyorum. Hani burası biraz fazla gold. O yüzden bunu boyayacağız. Şöyle güzel bir meyvelik aldım. Bu arada fiyatını da söyleyeyim. 150 TL. Bence çok uygun. Cam çünkü. Bir de bu. 45 TL. Şimdiden bize bir kahve yapacağım. Yeni kulaklarımın <laughs> açılmasıyla birlikte bir kahve içelim. Haydi bakalım. Lan bir sancın var, ben bilirim, ben bilirim. Nereden aklıma geldiyse bilmiyorum arkadaşlar ama bugün böyle, şuradan kendim de görünüyorum. <laughs> Birazcık kötü görünüyorum ama kusura bakmayın. Dün birazcık makyaj yapmıştım ve dün gece aşırı yorgun ve hasta olduğum için makyajımı çıkarmadan yatmışım. Bugün de böyle birazcık yüzüm yorulmuş bir halde. Şimdi dün aslında video çekemedim. Dün ben teyzemlere gittim. Deve tabanını götürdük. Teyzeme verdim arkadaşlar. Akşam da sarmaşığı da anneme götürdüm. Yani evde bitki falan kalmadı bu arada. Şimdi videoma dedim ki bugün devam edeyim. Şöyle buzlukta börekler vardı biliyorsunuz. Tuzlu börekler vardı. Bunların iki poşetini biz yedik. Ama bu o kadar ilk günkü kadar tuzlu gelmedi. Bu arada hep yorumlara yazmışsınız. Sağ olun. İşte suda bekletin diye. Sonra zaten o akşam biz bu börekleri yaptıktan sonra kayınpederimi aradık. Bir yandan da bunları dizeyim de çünkü bayağı bir acıktı karnım. Temizlik yaptım bugün. Dün çünkü evde değildim. Biraz ev kötüydü yani, evi bırakıp gitmiştim. Kayınpederim de bize aynısını söyledi. Suda bekletin dedi bir gece. Sonra biz zaten o peynirden suda beklettik ve ertesi güne normal kahvaltıda yemiştik. Hiç sorun olmadı çok şükür. Ama bu börekler de yendi yani. Hiçbirisi ziyan olmadı. Geçen gün hatta işte kulaklarımın açıldığı gün görümcem bizdeydi biliyorsunuz. O akşam sonra eşi de geldi onu almak için. Hep birlikte oturduk yedik. Çok sevdiler, çok beğendiler. Bir de bakın airfryer'e attığım zaman yani şöyle göstereyim. Sodalı olduğu için inanılmaz çıtır çıtır oldu. Hande bayıldı o akşam. Yenge dedi bunlar bu şekilde çok güzelmiş. Bir yandan çalıştırayım. Yani onlar da beğendiler. Umut da beğendi. Oturduk yedik. Son poşet yani bu. Bunu da bitireceğim artık. Ay kapattım açmışken tekrardan. Neyse arkadaşlar kulaklarım o kadar iyi duyuyor ki maşallah. Kendi kendime nazar değdirmeyeyim de.
Cikleti saldım geçen gün. İnanır mısınız? Cikletin kanat seslerine kadar her şeyi duyuyorum yani. O denli güzel duyuyorum. Ama ne çektim ya, biliyorsunuz ne çektim, kulak tıkanık zor oluyor. İnsanın hani gözü kulağı gibi bir şey, göz gibi görmüyor musunuz gibi oluyor. Neyse ki halletmiş olduk yani. Dün de dediğim gibi video açamadım. Zaten dün yine yoğun bir gündü. Teyzeme gittik. Oradan geldik. Sonra annem bir İstanbul'a gidecekti. İstanbul'a götürmek için annemi bıraktık. Yani bayağı yoğunduk dün gece. Ondan sonra dönüşte <laughs> hatta pizza söylemiştik. Pizza yemiştik. Instagram'dan onu da paylaşmıştım. Şimdi bugün temizlik yaptım birazcık. Ondan sonra çamaşır yıkadım. Yine hatta çamaşırlarımı asacaktım ki dedim böyle midem artık acıkmaya başladı gibi oldu. Dedim ben biraz bir şeyler atıştırayım. Ondan sonra devam ederiz dedim işlere. Robotu çalıştırıyorum arkadaşlar ama yine de gelin görün ki Latte ve ben robotun peşinde geziyoruz. İnanır mısınız bize böyleyiz yani. Robot gidiyor, biz onun Latte ile peşinden gidiyoruz. Halbuki işte bırak temizlesin yani robot. Ama yok, içim rahat etmiyor. Bulaşıklarım vardı. Onları falan toparladım. Ondan sonra ne yaptım? Balkon da silinecek, süpürülecek. Balkon biraz kötü. Geçen gün Samet saksı devirdi. O gün işte Hande ile kahve içiyorduk balkonda. Samet saksıyı bir devirdi. Tabii o deve tabanı falan hepsi balkondaydı. Latte'yi artık ısırmasın diye bütün şeyleri çıkardım attım yani salondan. Bir tane bitki kaldı. Eğer onun da eğilimi olursa onu da artık kayınvalideme veririm diye düşünüyorum yani arkadaşlar. O şekilde. Şimdi böreklerimi ısıtıyorum. Birazcık atıştıracağız. Ondan sonra meyveliği boyadım. Bakın size söylemiştim, göstermiştim ya şu meyveliğin böyle alt kısmını. Şöyle yaptım ama bilmiyorum, siyah daha güzel olur ya. Siyah bulursam siyah boyarım sonra. Cam kısmını da yıkadım arkadaşlar. Şu an o da makinede. Artık meyvelerimi dizeceğim. Öyle. Güzel olacak yani meyveliğimde. Şöyle robot süpürge bakın tertemiz yaptı buraları. Latte'nin mamalarını da kaplarını da güzelce sıcak suyla yıkadım. Sabunla yıkadım. Bir de sizlere sormak istiyorum. Benim gibi çok kedi besleyen arkadaşlar var YouTube kanalımda. Sizler kapları nasıl yıkıyorsunuz arkadaşlar? Ben ya sıvı sabunla ya da Fairy ile, süngerle yıkıyorum. Tabii onun süngeri ayrı. Tertemiz bir şekilde böyle koydum. Sizler nasıl yıkıyorsunuz? Hani dokunur mu dokunmaz mı sabun ya da deterjan, onu sormak istiyorum sizlere. Hiç araştırmadım da. O yüzden bir sorayım istedim. Burayı da bunu kaldırıyorum robotu çalıştıracağım zaman. Aspeti kaldırıyorum ki rahat süpürsün diye. Gayet de güzel süpürmüş. Bakar mısınız? Hiçbir şey yok yani. Artık burada bunlar bekliyor işte beni. Beyazları yıkadım. Bunlar bekliyor. Asılacak yani bunlar. Burada da ben. <laughs> Sonra salonun son halini göstereyim size. Bakın o kadar boş kaldı ki artık şu köşeye Yapay bir bitki alana kadar, yani ağaç gibi bir şey düşünüyorum. Ya buraya ya da diğer köşeye de işte zamanla toparlarız. Artık canlı çiçeklere maalesef elveda demek zorunda kalacağım. Yani bu da zaten çok sağlıklı değil ama biraz dursun burada. Eğer buna da eğilimi olursa bunu da elden çıkarırız. Şimdilik böyle yaptım. Berjeri de böyle buraya koydum. Buralarda güzelce süpürüldü. Dün gece bir paldırtı koptu ve yine <laughs> Latte bunu devirdi arkadaşlar. Çünkü işte bitki bulamadığı için herhalde bunları da gerçek bitki mi sanıyor, ne yapıyor? Baktım bu süslerin hepsini düşürmüş. İşte mama kaplarının altlarında buldum şu Noel babalardan falan. Dedim hayır. Bugün de gördüm yine böyle uğraşıyor bununla ama çok da uğraşmıyor bununla. Lattişimin yatağını ve tırmalama tahtasını böyle koydum. Bunu da berbat etti. Artık onun da yenisi alınmak zorunda. Burada da ciklet tuş. Ciklet tuş da çok şımarık bugünlerde. <laughs> Cevap veriyor. Lattiş de burada. Çok uykusu geldi. Robotun peşinde koşmaktan. Burası da böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Şu da gece ben bazen üşüyorum, örtünüyorum. Yani buraları koltuğun üstünde daha toplayamadım. Öyle. Evet, meyveliğimi bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tam da istediğim görüntüyü elde ettim. Zaten çok fazla gözükmüyor ayağı ama ilerleyen zamanlarda ayağını siyaha boyarım. Ama çok rahat oldu ya. Beğendim. Bu arada bunu bana kuzenim <laughs> almış. Benim ne kadar çok peçete kullandığımı bildiği için böyle puf bir şey almış. Evet, Samet de şimdi peynir suya koyuyor. Az önce bahsettim aşkım suya koymamızdan.
Hı hı.
Zaten yorumlarda da arkadaşlar yazdılar ama çok geç oldu tabii. Biz onu böreği çoktan yapmıştık.
Evet, börekte fark ettik tuzsuz olduğunu.
Börekte fark ettik. Aa, çok güzel oldu ama baksana şimdi.
Bu böyle bir gün bekledi mi?
Airfryer'de böyle iyice çıtır oldu börekler. Aa, benim orada maşam vardı aşko.
Var orada hala.
Hı. Şöyle atıştıralım dedik. Şöyle 5 çayı gibi yeriz bunu. Şimdi mesela o koyduğun bir gün bekleyecek. Sabaha hazır bana, değil mi?
Tabii sabah aç birazcık ye eğer yemek istersen.
Yani bugün kahvaltıda unutmuşum akşam yapmayı.
Şey ama aşkım, yemesen bile yarın bunu suyun içinden çıkar, olur mu?
Tamam. Doğru söylüyorsun.
Yani suyun içinde durmaz.
Susuz duracak. Yani evet. Şöyle böreklerimizi de kolayla tüketiriz. Şipşak alışveriş arkadaşlar.
Çabuk buraya gel.
Hemen alışverişe gittik geldik.
Buraya gel.
Suyum bitmişti.
Buraya gel.
<laughs> Latte dışarı çıktı ya.
Yürü.
Latte.
Çabuk yürü lan.
<laughs>
Çabuk yürü lan.
Bizi karşılamaya geldi kapıya arkadaşlar. Biz kapıdan duyduk onun çıngırağını. Şöyle sularım bitmişti. Biraz su aldık 6 tane. Şimdi bana soracaksınız gene neden damacanadan içmiyorsun Ayşe diye. Daha önce söylemiştim ama yine söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu şekilde olduğu zaman çok su içiyorum. Hep yanımda her yerde şişelerim var benim böyle. Yatak odasında var, salonda var, mutfakta var. Nerede bulursam çok su içiyorum. Bu şekilde çok su tüketmek de çok faydalı.
Kamu spotunu da yaptıktan <laughs> sonra devam edeyim. Hemen daha soluklanmadım bile. Hemen aldıklarımı göstereyim istiyorum. Latte de geldi bakıyor şimdi. Uyuyordun ya sen. Ne oldu annem? Şöyle bir tane sıvı sabun aldık. Sıvı sabun da kalmamıştı. Unutmuşuz market alışverişinde almayı. Bunları hep unutmuştuk. Hani bitmeye yakın alayım demiştim. O yüzden şimdi çok azaldı. Fairy aldım. Sleepy aldım. Bunların şunun orijinalinden şaşmamak gerekiyor. Geçen ay Bingo aldım. Bingo'dan hiç memnun kalmadım desem. Yine Fairy aldım o yüzden. Bunun da solosunu almıştım. Böyle yüzey temizleme mendili. O da çok çirkin çıktı arkadaşlar. O yüzden orijinalinden şaşma. Her zaman bu böyle. Değil mi Latte? Mama yok ama. <laughs> Şimdi bugün normalde Samet'in canı ıspanak çekiyordu ama ıspanak yapamadım ben. O yüzden yarın yaparız dedim. İlave olarak da böyle ıspanak aldım biraz. Burada fişimiz var. Ne kadar tutmuş? Hemen ona da bakalım. 1628. Ara alışveriş bile bu kadar tutuyor yani aşkım. <laughs> Baksana nasıl bakıyor. Şöyle bir tane çıtır bir marul aldık. Ay çok güzel. Tam kısır yapmalık ya.
Marul çok taze.
Çok güzel. Ondan sonra markete çekemedim. Çok çok hızlı şekilde aldık geldik. Bir tane böyle brokoli. Açılışı ilk defa yapacağız sanırım bu kış. İlk kez yiyeceğiz brokoliyi. Ve bir de böyle minik bir karnabahar latte. Bak senin gibi. Minicik. Evet. Burada da yine sularım. Birkaç parça içecek var. Evet. Burada içecekler var. Hemen şu torbaya geçelim. Ekmeğimiz var. Ekmeciğimiz çok güzel şöyle. Yaş maya ekmeği. Ekşi maya ekmeği pardon yanlış söyledim. Süngerim de çok az kalmıştı. Şöyle sünger. Burada yoğurt var. Şurada tuvalet kağıdımız var. Burada da yine organik yumurtamız var. Kahverengi yumurtayı ben severim. Bu da şimdi hemen yemek yapacağım. Sulu yemek yapacağım arkadaşlar. Tavuk aldım böyle bir parça. Ondan sonra şunun izleyişe bakar mısınız? <laughs> Nereye bakıyorsun oğlum? Latte? Nereye bakıyorsun? Meow. Seni arıyor aşkım bu. Vallahi bu sıra sana taktı. Şuna bak. Nerede babişko? Nerede babişko? <laughs> Bir tane sucuk aldım arkadaşlar. Maret'in bu indirimdeymiş. 170 liraydı bu ama büyük yani bayağı bir gramaj olarak. O yüzden aldım. Şöyle bir de ince bulgur aldım. Evde yoktu. Onu da almış oldum. Şöyle iki poşetimiz kaldı. <laughs> Gözlere bak.
Pransa. <laughs> Çok güzel, evet, pransa aldım böyle. Ben çok severim. Mis gibi kokuyor. Burada fazla poşetlerimiz var. Dur bebeğim. Dur anneciğim. Burada yine domates ve domates sosumuz var. Başka da bir şey yok sanırım. Burada da yine patates, soğan, biber ve muz. Evet. Muzlarımı hemen şöyle meyveliğime koyayım. Ay meyveliğimi sevdim ya. Güzel. Meyveler birazcık güzel değildi arkadaşlar bu sefer. O yüzden almadık. Zaten bunlar bir yensin de. Ondan sonra artık taze taze alırım. Çok da böyle doldurup da yenmiyor fazla bizim evde meyve. O yüzden sadece dedim ki Samet'e muz alalım. Samet'in de eli böyle çok çoka gidiyor. Bir sürü alıyor. Dedim aşkım küçük al, çürüyor yani. Sonra yiyeceğiz diye kendimizi paralıyoruz. Evet, bu şekilde güzel oldu meyveliğim de arkadaşlar. Şimdi ben bunları toplayayım, sonra hemen yemeğe girişeceğim. Dediğim gibi montumu bile çıkarmadan sizlere aldıklarımı gösterdim arkadaşlar. Videomu da artık burada sonlandırayım. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Aralog videolarımıza tam gaz devam ediyoruz Ciklet Bey. Evet anneciğim. Artık videomuzu burada kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki vlogta yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.